Sizlerle Minecraft Pocket Edition'da tarlada nasıl hızlı şey büyütülür, bitki filan onu göstereceğim. İlk önce jacuzzi ile başlıyoruz. Jacuzzi'miz için 4'e 8'lik bir şey lazım. 2 blokta şey girip böyle bir alan yapmalıyız. Sonra şuradan 4 birim karelik yapıyoruz. Aynı tarafı karşıya da yapıyoruz. Sonra bunların önlerine dispenser'ların ağzı birbirine şey gelecek şekilde. Arkalarına redstone repeater. Şuraya da bir başlangıç noktası seçelim. Buradan başlasın sistemimiz. Şuraya da bir redstone repeater koyalım. Tamam. Burada bitsin. Şimdi arkadaşlar bunların içine çakmak koymayı sakın unutmayın. Çakmak koymazsanız hiçbir anlamı kalmaz. Her birinin içine bir tane çakmak koyun. Sonra şöyle yanlış taş almışım. Şöyle evet. Şimdi böyle olmaz çünkü burada içi gözüküyor. Böyle bunu kapatmak için de kırık taş lazım. Bunu da nasıl kapatabiliriz? Evet. Yanlarında şu şekil kapat, orayı kapatamayız redstone olduğu için. Şunun içine girip kapatmak istiyorum. Sonra şöyle şöyle, sonra yanlış yaptım. Şöyle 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 şöyle, tamam. Bu sayede içi de gözükmez. Sonra başlangıç yerini unutmayın. Redstone'un başladığı yere buton koyuyoruz. Sistemimiz aktif oluyor. O butona bastım mı ateş yanıyor. Su da ısınıyor bu sayede. Dumanlar falan çıkıyor.
Sonra sistemimizi kapatıyoruz gözükmesin diye. Ve son şey içine su dökmek. Ve artık sıcak havuzunuzda yüzmeye başlayabilirsiniz. Oh yeah, sıcak havuz. Jacuzzi'miz böyle. Dumanlar falan çıkıyor. Şimdi ikinci sistemimize geçelim. Bunun için gerekli olan malzemeler: blok, şu redstone repeater, sonra su lazım. Bunun için de şöyle yapacağız. İki kare çıkıyoruz. İlk önce bir iskeletini oluşturalım. Evet, şimdi şu ortaya toprak, şuralara, sonra dispenserlarımızı da yerleştirdik. Şunların yanına, ikisini de yanına koyarız. Dispenserlarımızı. Sistemi açıp kapamak için de lever lazım bize. Açıp kapıyor. Sonra redstone'la şuraları kaplıyoruz. Kuarsla. Redstone'ları da şuradan başlatıyoruz. Ve sistemimiz açılıp kapanıyor. Şunu da şöyle yapalım. Sonra tek çapayı alıp şey yapalım. Ve dispenserların içine kemik tozu yerleştirelim. Artık sistemimizin nasıl çalıştığını anlamışsınızdır. İşte yeter bize bu kadar. Şimdi bir tane ya su koymayı unuttuk. Eğer o suyun da akacağı yer şura olduğu için suyun taşmaması için etrafını kaplayalım. Yoksa su dışarı taşar. Kötü olur. Şöyle garantiye alalım da su taşmasın. Ben kuarstan yaptım, illa siz de kuarstan yapacaksınız diye bir şey yok. İstediğiniz taştan yapabilirsiniz. Ama sistemimiz böyle olmak zorunda. Şuraya da suyu koyduk. Artık çalıştırmaya hazırız. Suyu da alalım. Mesela havuç yetiştirelim.
Havucumuzu koyuyoruz. Sistemimizi aha, şunu unuttuk arkadaşlar. Şuraya da redstone koyuyorduk ve evet. Hızlı bir şekilde ektiğimiz her şey büyüyor. Açıp kapıyorsunuz. Su koymayı sakın unutmayın. Ve like ve yorum atmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Güle güle.